Biz de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkana gideceğiz. Şu an dükkana gideceğiz. Orada ne güzel hayvanlar var. Sokağa çıkmak yasağı olmadığı için biz çıkabiliyoruz. Ne güzel hayvanlar var orada. Çabuklar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gidelim. Oo!
Ondan sonra
Oo! Geldik arkadaşlar. Hadi Sultan gel oğlum. Oyun oynaya devam ediyoruz. Sultan'a bakın, çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar başladık. Koş oğlum koş. Koş.
hani yapmadın. Zor bir yolculuktu.
Zor yolculuktu abi.
<laughs>
Babacığım sana bir şey diyeceğim. Şuraları şöyle led ışık koy babacığım. Şuralar şöyle led ışık koy, bitti.
Tamam. Tamam. Sen bak şimdi. Çimler ıslak. Ayaklarını ıslatma. Gel şuraya bas. Gel dedim bak.
Uuu.
Bak söz dinlemiyorsun. De herkese kolay gelsin de.
Arkadaşlar. Tamam.
Tamam.
Çok eğlenceli bir şeydi.